Valiz fiyatları nasıl diye soruyorsunuz genelde. Aklınızda bulunsun diye geldim şimdi Half Price'a. Şöyle bir Guess'in valizi 2900 kron. 2999 kron, bunu 2 ile çarpmanız gerekiyor ortalama olarak. Sadece aklınızda bulunması için gösteriyorum. Şurada şey var. Buradan açılıyor. Üstte bir göz var. Açılıp şu küçük bir kısmı var. Ulaşabileceğiniz. Burası da şu kadar yani. Kabin boy valizi bu. En kalitesini bunu gördüm. Şey değil bu. Hani kumaş da değil. Farklı bir şey var. Bilmiyorum ismini, materyali. Böyle bir seçenek var. Şunlar zaten plastikler. O deminki valizin farklı bir çeşidi bu da. Bunların hepsi kabin boy. Fiyatları ne kadardan başlıyor? En ucuzunu şu an göremedim de 2600 kron bandında. Evet, geneli 2600 kabin boyların. Ha, şu varmış. 1600. Bu da Guess'in galiba. Nine West'inmiş. Nine West'in şöyle bir valizi 1600 kron. Tekerlerini göstereyim bir dakika. Şöyle. Tekerler de bu şekilde. Ha, şu tutma yeri de güzelmiş. Bayağı hoşuma gitti tutma yeri. Tabii nasıl koyacağım bunu? Aa, dökülüyor. Seçenekler bunlar arkadaşlar. Bu kat kat, diğer katlarda da ayrı ayrı valizler var. Ben sadece burada en toplu olanını size göstereyim istedim. Ha, şurada daha küçükleri de varmış. 1079. Bu valiz değil. <laughs> Vazgeçtim. Bu valiz boyutu değil. Bunlar kabin boyu. Kabin boyu. Onlar çok küçük, küçük valiz denemez yani. Prag'a gelseniz Half Price'daki fiyatlar bunlar. Güncel fiyatlar.